<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar, ben Göktürk. Ee, gördüğünüz gibi yine Limbo'dayız. Ee, garip suratıyla, beyaz gözleriyle. Limbo var karşımızda. Şimdi bu ne? Buraya geçememiştik. Bu bölüm bayağı uğraştıracak. Öncelikle amacımı öğrenmem lazım benim. Şuralara bir bakalım. Herhalde yukarı çıkmam gerek. Bu ne abi? Onun yeri burası gibi. Bunu ne yapacağız? Anladım galiba bunun mantığını. Bunu böyle yapıp buraya böyle atlarsak, sonra bunu böyle çalıştırırsak ne olur? Hiçbir şey olmaz. Aa, daha güzel bir fikir geldi aklıma. Pek ummuyorum ama tam tersi şekilde ittirsek. Ya çok uğraştırıcı ya. Yap şöyle abi, tamam. Gel tırman tırman tırman. Atla. Yok. Şu an üzerinde olmam lazım. Şimdi olabilir bir şeyler. Yok abi yok. Aa, bu ne bir kere? Devamı var bunun. Bu ne abi? Allah Allah. Şimdi hiçbir şey anlamadım. O zincirle mi bir şey yapacağız?
Saçmalıyorum şu an. Yani gerçekten ha galiba bir şeyler yaptım. Erken basıyor da olabilirim. Ya da geç, hiçbir fikrim yok. Şöyle yap. Çek bunu oraya. Bir şeyler yaptım ama. Bekle abi, bayağı bekle, bekle. Oldu galiba. Bu sefer yaklaştım gibi ama bunu sürekli yapamam ben. Bununla bir kere yaptık. Hayda. Olmadı. Ama yaklaşıyor gibiyiz. Ben neye göre yaptığımı da bilmiyorum bu yaptığım şeyi. Şöyle yap. Olmadı, dur. Anladım bu sefer galiba. Olabildiğince geç yapmamız lazım, yoksa olmaz. Galiba. Dur. Merdivene niye tırmanmıyorsun ya? Olabildiğince geç tırmanacağım ve... Oo, kayınbabasına şey ettim valla. Aha oldu. Tamam, geçtik. Onu oraya çektiğim iyi olmuş, yoksa şu an ölmüştüm normalde. Kayınbabasını şey ettim. Oo, karanlık. Atlamalı mıyım ya? Yine parkur mu ya? Ben kendimi, Allah belanı versin. <laughs> Lütfen, ha tamam. Bir an tekrar merdivenden başlayacak sandım. Oh. Tamam. Bunu geçiyoruz. Başka. Hemen bitsin ne olur, hemen bitsin ya. Aa, bitti galiba. Perfect. Ha, tamam. En azından geldiğimiz yerden başlatıyor. Hop. Şimdi dur, sen seninle bir işimiz yok şimdilik, gel buraya. Anladım, bu yokuş ya, sürekli elektriğe basacak. Yine parkur.
Oh, impossible. Impossible of the generations bilmem ne. Hayır, bundan çıkmak için buna ihtiyacım var. Bundan tamamen kurtulsam bile bu bölümü geçemem. Evet. Bir şey yapmak lazım. Dur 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 dur. Sakin. <clears throat> Belki orada dengede bırakabilirim yani. Yokuş ama tam şey. Genelde geldikçe daha hızlı gidiyor. Buradan yavaşça gitmesini sağlayıp büyük ihtimal olmayacak ama. Olmadı. <clears throat> Dur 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 dur. Gitme oraya yavrum. Dur bak şimdi. Keşke gö gölgemiz falan çıksaymış. Güzel olurmuş ya. <clears throat> Bak. Şimdi senin abi hiçbir fikrim yok ya. İmkansız gibi bir şey. Ben ittirebiliyorum, ben de ittirebiliyorum. Öldün mü? Ciddi misin? <laughs> Dur. Artık durdurmaya da korkuyorum da. Aa dur bak. Aa, dur bir dakika. Şöyle bir şey mi? Abi çok genius ya. Nasıl aklıma balına bulmasam bunu aklıma gelmeyecek. Ya yine mi ya? Çarkımsı şey bir taş da var. Yuvarlanacak kafam. <clears throat> Şimdi ışık kaynağımız da bu sadece. Şuradan çıkmam lazım yoksa taş ezecek beni. Hala ezer. Al işte. Oo tamam, süper. Perfect. Gel taş gel. Ez beni, sik beni, gel. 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 Gel hadi gel. Hop. Hop. Boom. Süper. Çevir. Geç karşıya. Geç geç geç. Duvarın suçu ne? <laughs> Burada bekleyeceğim. Sonra merdivene jump. Gel kayınbabana gel gel. Hah, aldım kayınbabayı. Elektrik var. Geldi kayınbaba. Ah, şurada karşısı varmış. Burada da kayınbaba var. Dur bekle. Şu kayınbabalar.
Hah, oh be. Tamam da orada elektrik, ha. Elektrik duvarda. Duvardaki metal kısmında. Ha tamam, bu şey ya, bir şey değil. Bu alta ittireceğim bunu, sonra geçeceğiz. Tamam, geçtik burayı. Limbo. Hop takla on kere. Oha, oh ışık. Ah, sonunda. Nirvana'ya ulaştık. Bu ne abi? Abi taşak geçiyorlar. O tamam, bok yedik beyler. Oh. Diren Gezi Park. <laughs> Adam bildiğin cephede öldüğü gibi öldü ya. Oh! Memati. Şöyle bir şey yapsak. Oh! Abi nasıl geçeceğim burayı ben? Biri help yani, help. Aa, İmkansız yani, imkansız. Abi bu ne? Ha, buradayım, burada dur. Hayır. Öyle değil. Herhalde gidiş yönüne göre şey yapıyor. Gidip hemen geri dönmem lazım. Yani zekice. Herhalde o lazerle bunun diğerini parçalayacağım. Galiba. Şimdi ben... Hah, parçala beni, parçala parçala. Parçalanmadı lan. Parçalandı mı? Parçalan, parçalandı galiba. Duman falan çıkıyor ama. Hah tamam, kayınbabası, kayınbabası burada. Kayınbaba falan kalmadı. Senden de kurtulalım. Ne oldu? O yerde boktan bir şeyler, bir sürü şeyler var ya. Ha tamam. Ölmedik lan. Ha, bugün de ölmedik beyler. Bu ne abi? Taş mı onlar? Bu düğme ne? Çok sikik duruyor. Bu ne abi? Yer çekim şey ettirici.
E, anlamadım. Belli bir alanda şey ettiriyor sadece. Bu zaman kazanmak için. Tamam. Bu zaman kazanmak için. Şimdi bununla zaman kazanacağız. Seni buraya ittireceğim. Buraya çıkacağım. Sen ha, tamam tamam tamam. Çözdüm. Amacı, am-, amacımı anladım yani. Bunu niye yaptığımı. Bu kutuyu alıp gitme şu merdiven çıkmak için. Doğaçlıyorum ya. Doğaçlamak güzel şey. Bu ne abi? Bu ne abi? Üçüncü kez bu ne abi? Dört de olabilir, saymadım. Bu ne abi? Bu yukarı... Ne oluyor lan? Kurtulduk diye seviniyordum ya. Gel gel lan gel. Git bakayım. Oo, sen aşmışsın. Ben na- nasıl geçeceğim? Ne bekliyorsun benden? Burayı açıyor. Allah Allah. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu kutu buraya sığıyor mu? Kutu sığıyorsa belki bir şeyler yaparız. Kutuyu kaldırmıyor ki. Süresini uzatıyor öyle. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Ama çok acayip. Bir dakika. Aa. Şimdi bu süresini sıfırlayacak. Başarabilirse. Hah, gel. Kutu var mı? Var. Gel lan. Biraz yaklaş. Biraz yaklaş ya, dur. Gel. Oraya değil. Mal. Salak. Gel şuraya. Tam da şey, çok da şey değil de. İttir bu malı. İttirebildiğin kadar. İttir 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 ittir. Yakışıklı şuraya kadar getir, tamam. Tırman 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 tırman. Şimdi o kutuyu alacağız buraya, tamam, aldık diyelim. Sonra yetişmez ki abi ya. Düşme. Ölseydim severdim.
Ben anlayamadım ki. Bu, bu da uçacak. Evet, bu da uçacak. Salak gibi şöyle. Zaten yetişemiyorum. Allah Allah. Enteresan. Şimdi. Uf, dur, düşündürücü bölümü bir dakika. Ne yapabilirim? Bir, bir, bir yapalım belki. Yaparken görürüz belki bir şey. Belki uçmaz. Ya da yer çekimi şeyinden, alanından kurtarayım. Ya da çok sikinecek bir fikrim var ama ölebilirim. Al bu yakışıklıyı. Bunu zaman kazanayım. Lan. Dur dur dur. Artist. Tut, yok, tutulmuyor. Düşecek. Şimdi abi. Ne manyak manyak. Ha, galiba burası etkilenmiyor. Yer çekiminden. Galiba. Etkileniyor mu? Etkilenmiyor mu? Yan lan, hadi bakayım ya, yak bir şey. Etkilendi mi? Yok, gitmiş. Evet, etkilenmiş. <sighs> Başka parça falan var mı? Onu da buraya getirsem. Bu ne ya? Ha, dur. Onu buraya geri getirebilirim. Geri getirip ne yaparım? Geri getirip ne yaparım? Bir evine geri dön bakayım. Ya da diğerine mi getirecek? Getireceğiz. Ne bileyim. Neyse, zaten geri getirebilirim ben bunu. Geri git şuraya. Ne çelimsiz zayıf bir şeysin sen ya, dur.
Allah Allah. Bu merdivenin açılma sebebi ne? Allah Allah. Burada bir şey var. Arkadaşlar, bu bölümü bir sonraki videoda geç geçelim. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.